üç tane Mageblood'dan altı Mageblood yaptık. Şimdi dört tane Mageblood'dan kaç Mageblood yapacağız? yüz K Life Force var. Bitene kadar basacağız. iki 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 basacağım sürekli. Gitti. İşte bir şey oluncaya kadar basayım. dört oldu. Eşitledik. Gitti. dört oldu. İnat etti, üç oldu. üç oldu. üç oldu. dört oldu. Gitti. bir oldu. dört Mageblood'tı değil mi başta? iki tane kartımız fazla. Şöyle basayım bari. Şunu şu an beş Mageblood olduk.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
İnat etti etti. Tamam. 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 Okey. Şimdi altı Mageblood oldu. Şey beş, neredeyse altı olacağız. Tamam. Şimdi altı Mageblood oldu. Şimdi yedi Mageblood oldu. <laughs> Şimdi yedi oldu ama şimdi sekiz oldu. dokuzuncuyu diziyoruz. Uf. Uf. Tamam. Biraz azaldı Mageblood'lar. Şimdi kaybetme sırası herhalde. Yok, tamam. Gitti. Okey. Bir kaldı. Şöyle yapalım. Uf. Tamam. Tamam. Son iki basış. Bum. Son bir basış. Bum.
dört Mageblood'la başlamıştık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz Mageblood. Bir tane de ekstra kart. Sihirbaz adam hizmetlerini tercih ettiğiniz için teşekkür eder. Yine bekleriz. Kolaydı. Yine ikişer ikişer yapıyorum. dört tane apothecary. yirmi kart. yüz yetmiş yedi K Life Force. Bakalım o kadar Life Force yetecek mi? Ve o kadar Life Force sonunda kaç tane kalacak? Tamam. Şu an altıncı beş, şey beşinci Mageblood'ı diziyoruz. Uf. Uf. Zamanda geriye gidiyoruz. Zamanda birazcık geriye gittik. Deminden şimdiye. Tamam. Tamam. Okey. Bura katlanma şimdi yok olma sefa şeyi. Sırayla böyle katlanıyor yok oluyor. Katlanıyor yok oluyor. Bu kartlar bayağı bir elimde kaldı. Uf. Uf. Hayır. Kötü yollara doğru gidiyoruz. Tamam. Tamam. Şimdi ileriye doğru gidiyoruz. Okey. Okey. Şimdi beş maç da tamamladık. Şimdi şu sırayı dolduralım. Ya da yok edelim. Tamam. Bir tane daha. Yok olacak gibi hissettim onu. Uf. Geriye doğru gidiyoruz şimdi. Tamam. Şimdi güzel. Şimdi şu sırayı bakalım doldurabilecek miyiz yoksa geriye mi gideceğiz? Evet, geriye doğru gidiyoruz. Geriye doğru hızlı bir gidişteyiz.
Tamam. Lan dur üç. Allah. Yanlış bastık, Allah'tan bastırtmadı. Güzel. Güzel. Kötü. Çok iyi. Kötü. Uf. Çok kötü. Çok kötü. Çok iyi. Çok kötü. Evet, şimdi yok etme, yok etme sırası geldi gibi. Yok, tamam. Şimdi yok etmeye başlıyoruz belli. Evet. Şimdi buradan nasıl sıfırladım meşrubatları? Oynat bakalım. Şu dörde katlanıyor ya, ne kadar güzel. Ama böyle yok olunca da çok kötü. Çok iyi. Ne kadar kaldı? Biraz daha var. Çok iyi. Çok kötü. Güzel. Çok kötü. Güzel. Çok iyi, çok iyi. Şimdi yok olacak değil mi? Yo, bir daha dört. Tamam, şimdi yok olacak o zaman. E bir daha katladı. O zaman şimdi yok olacak. E bir daha dört oldu. E artık yok olacak o zaman. E bir daha katladı. Şimdi gitti o zaman. E dört oldu. Tamam, bu sefer gitti. Heh. Şimdi gitti. Yok. Son basış. Bir şey olmadı. dört mageblood mıydı başta? <laughs> dört mageblood'dan sekiz mageblood artı üç kart. dört mageblood'dan sekiz buçuk mageblood. Kolaydı. Piyasadaki <laughs> mageblood'un değeri azalacak değil mi şimdi böyle?